Arkadaşlar olmuyor yani Twitter'dan kimseye ulaşamıyorum. Ee, çünkü Twitter'ım yok ve e, bir böyle bir linç gibi bir şey başlatıldı hakkımda. O yüzden e, ona bir cevap vermem lazım. Cevap vermezsem sanki arkasında duruyormuşum gibi olacak. O yüzden vaktinizi çalıyorum. Muhtemelen konudan haberiniz yok ama bunu yapmak zorundayım. Şimdi Melis Çatak diye e, bir bir kız var aynı mahalleden arkadaş olduk son birkaç aydır görüşüyoruz ee, ikimiz de ayrı ayrı Çeşme'de tatildeyken bir buluşalım akşam yemeği yiyelim dedik Ondan sonra dedik yanında arkadaşlarım var Onlar da akşam yemeğine gelebilir mi Tabii ki dedim sonra o akşam yemekte işte o meşhur sakine de vardı ve ben o sakinin o olduğunu bilmiyordum yani bilmiyordum sizden öğrendim ee, Ondan sonra işte yedik yemeğimizi, işte ondan sonra kalkarken de bir tane ayna vardı. Aynada üçümüzün fotoğrafını çekti Melis. O meşhur fotoğraf o. Sonra işte dağıldık. Sonra bir daha görüşmedik ve birbirimizi takibe bile almadık yani sakin eyle. Bu kadar durum bundan ibaret.